Evet değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Murat Bozdogan yollarda, Sıla yolunda şu anda Sırbistan'dayım. Niş'e aşağı yukarı kaç kilometre kaldı? 50-60 kilometre yok, 38 kilometre kalmış Niş'e. Arkadaşlar Niş'te bir otelde konaklamayı düşünüyorum. Takipte kalın. Bakalım bu sefer hangi otelde kalacağım? Otelden memnun kalacağım mı? Tabii ki her seferki gibi telefonu, adresi kanalıma yazacağım ve sizler de bundan faydalanabilirsiniz diye dilim dönmüyor. Şimdi arkadaşlar neler oldu, neler bitti tekrar bir özet geçelim. Hatırlarsanız dün Viyana'dan sonra benzin aldım Jet benzin istasyonundan. O benzin arkadaşlar kalitesi çok kötü çıktı. Neden derseniz beni takip edenler bilir. Bugün hatta arabanın altına baktım, benzin mi kaybediyorum, bir delik mi var benzin deposunda diye. Gerçekten dün Almanya'da daha hızlı gitmiştim, daha az yaktı. Bugün daha yavaş kullandım. Almanya gibi tabii ki 150-160 gidemedik. Çoğu yerde 100 ile 130 arası olduğu için. Arkadaşlar baktım ya depo o kadar çabuk çabuk boşalıyor ki bu arada 6,1'den bu sabah ortalama yakıt dünden kalma 6,1'di. 6,8'e kadar çıktı. Gerçekten yani korktum. Dedim ya böyle giderse bu çok kötü olacak. Depo boşaldı. Şimdi Sırbistan'dan süper benzin aldım. 100 oktan. Bakalım bundan nasıl gidebileceğiz. Yalnız arabanın tabii ki hızı çok büyük rol oynuyor. Hızlı gittiğiniz zaman yakıt da tabii ki çoğalıyor. Yalnız ben bugün dünle karşılaştırırsam daha hızlı gitmedim. Artık bilmiyorum rüzgara karşı mı gittik, ona tabii ki ben bir şey diyemem. Yalnız yakıt 8,5 litreye falan çıktı 100 kilometrede ve ortalama yakıt 6,8'e çıktı. Şimdi yollardayız. Benzini değiştirdim, depoyu fulladım. Dediğim gibi 100 oktan aldım. Bakalım nasıl olacak şimdi. Yakıt. Bu yakıt konusu. Bu arada gördüğünüz gibi yağmur da durdu. Şükür. Bayburt'a mı geldik?
Bayburt tesisleri. Yok, Bosporus. Bosporus Oteli'ne geldik arkadaşlar. Evet, Bosporus Oteli'ni geçiyoruz. Yalnız burada kaldım. Burada iki kere kaldım. Bu oteli tanıttım size. Çoğunuz zaten tanıyorsunuz. Şimdi Niş'te bir otelde kalacağım ve Niş'ten kaldığım oteli size tanıtacağım. Belki tanıyorsunuzdur, belki tanımıyorsunuzdur. Göreceğiz. Amacımız size otelleri tanıtmak. Sizler de giderken, Türkiye'ye giderken, gelirken bu bilgilerden tabii ki faydalanabilmeniz tabii ki. Burada trafik azaldı. Biraz evvel Beograd'ın bölgesinden geçerken çok yoğun trafik vardı. Arkadaşlar bilmiyorum, hep benim mi başıma geliyor? Adam sol şeritte 90'la gidiyor. Arabasının arkasına arabalar gelip selektör de yapıyorlar. Adam kenara çekilmiyor. Hep bana mı ya denk geliyor bunlar? Bu biliyorsunuz yani biz yola gidiyoruz. 80'le 90'la uğraşamazsın. 130'sa tabii ki 130 gitmek istersin. Bak şimdi burada 130. Önümde şimdi sol şeritte birisi, ben onu sollayamadıktan sonra ne bileyim hep bana mı geliyor bu? Affedersiniz şimdi dangalaklar yani. Başka bir şey diyemem ben. Başka bir kelime bulamıyorum. Adama selektör yapıyorlar. Adam da arkadaşlar gördüm telefonunla oynuyor. Sol şeritten gidiyor, 90'la gidiyor, telefonunla oynuyor. Olamaz böyle bir şey. Her neyse. Canımızı sıkmayalım. Yağmur da dindi. Keyfimiz yerinde. Türkiye'ye doğru gidiyoruz. Bakalım nereye gidiyoruz? Yarın sabah sürpriz olacak arkadaşlar. Ve videolarda göreceksiniz artık nereye gittiğimi. Avrupa turuna çıktım dedim. Dün biliyorsunuz. Sıla Yolu. Buyurun. Sıla Yolu değil mi bu? Sıla Yolu. Avrupa turuna çıktım dedim ve birisi Türkiye'den yazmış. Yani aptallıkmış. 3000 kilometre neden arabayla? Ya kardeşim ben araba kullanmasını seviyorum. İsterse 8000 kilometre olsun. Seni ilgilendirmez. Sen kendi keyfine bak, ben kendi keyfime bakıyorum. İstemiyorsan bakma. Bu kadar basit yani. Ondan sonra arkadaşlar yani sırf keyif meselesi değil. Şimdi bugün iki çocuklu bir aile uçakla gitmek istediği zaman yaz tatilinde, yani buna da hak vermeniz lazım. Uçak biletleri zaten uçaklarla beraber uçtu gitti. Ve bunu da biliyoruz. Herkesin bütçesi o kadar büyük değil. Bu adam izinde de para harcayacak. Türkiye'de her şey de ucuzlamadı. Biliyoruz pahalılaştı. 100 euro değiştiriyorsun. Anında bitiyor. Yani Bir de bu var. Eskiden 2000 harcıyorsan şimdi 4000 harcıyorsun, 5000 harcıyorsun. Bir de bu var. Herkes uçakla gidemez ki kardeşim. Ondan sonra bence Ahmet, Mehmet, Hüseyin, Mustafa, arkadaşlar, Veli, herkes bildiği gibi yapsın. Yani ne bileyim, herkes oradan buradan laf geliyor. Ya sana ne kardeşim ya? Her neyse. Biliyorum siz bana yorumlarda yazarsınız şimdi. Belki onu yazan arkadaş da o duymuştur. Şimdi belki düşündüğünü tekrar yazar. Bilmiyorum. O onun bileceği iş. Bu arada Niş'e ne kadar kaldı? 25 kilometre falan kaldı. Böyle oldu mu cana feda. Ne yağmur var ne trafik var. Ve 130 serbest. Tam 130'la gidiyorum arkadaşlar şu anda. Dün akşam otelde kaldım. Bu akşam otelde kalacağım. Biliyorum bazı arkadaşlarımız hiç uyumadan gidiyorlar ama arkadaşlar yoruyor ya. Uzun yol gerçekten adamı yoruyor. Veyahut da ben artık ihtiyarlamaya başladım. Ondan da olabilir. Fark etmez. Fark etmez. Hepimiz ihtiyarlayacağız. Yani şimdi kimse zannetmesin ihtiyarlamayacak diye. Biz de bir zamanlar gençtik. Full enerjiliydik. Biz de ihtiyarlamaya başladık. Evet, ileride bir benzinlik geliyor. Nice 10 kilometre sonra ve Niş'i 22 kilometre gösteriyor. Bakalım bu akşam otelden memnun kalacağız mı? Yarın sabah arkadaşlar otelin videosunu tabii ki kanalımda size yayınlayacağım. Mutfağını, kahvaltısı nasıldı, odası nasıldı, rahat uyuyabildim mi, yatağı rahat mıydı? Arkadaşlar dünkü otelde yatak çok sertti ama süper uyumuşum. Gerçekten süper uyumuşum. Yani onu söyleyebilirim. Tabii ki herkes başka türlü bakar. Şimdi ben memnun kalırım, öbür arkadaş belki memnun kalmaz. Ben kahvaltısından memnun kalırım, başkası belki memnun kalmaz. Odadan memnun kalırım, duştan memnun kalırım. Belki başkası der ki hoşuma gitmedi, olabilir. Onun için çeşit türlü oteller var. Arkadaşlar sevdiğiniz otellere gideceksiniz. Ben ne yapabilirim? Kendi düşüncemi söyleyebilirim. Yemekler nasıldı? Fiyat nasıldı? Ben beğendim mi? Ben beğenirim. Sen beğenmezsin. Olabilir. Olabilir.
Personel bana iyi davranabilir. Sana belki o zaman kötü davranmıştır veyahut da kötü davranır. Bir şeye canı sıkılmıştır. İnsanlık hali yani. Oluyor, böyle şeyler oluyor. Biz Antalya'da devamlı gittiğimiz otellerde ben yorumlarda okuyorum Facebook'ta filan. Biz çok memnun kaldığımız otelde Alman yazıyor, şu iyi değildi, bu iyi değildi. Yani hiçbir şey hoşuna gitmemiş. Herkesin görünüşü başka türlü oluyor. Bu kamyon da bu kamyonu herhalde İstanbul'a kadar sollayacak. Abi aranızda hız farkı yok ki. Nasıl geçeceksin sen onu? Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. İsviçre'de Elefantenrennen diyorlar buna. Şimdi sağdaki kamyon arkadaşlar gazdan ayağını almaz. Full. Soldaki de tabii ki arada 1 kilometre hız farkı olsun, onu geçer. Çünkü derken 10 saatte 10 kilometre yapıyor. Tır şoförleri böyledir. Evet, yavaş yavaş geçiyor. Az kaldı. Ha gayret, Dettendorfer Spedition yazıyor. Evet, kaç dakikamız oldu? 12 dakikaya geliyor. Arkadaşlar müsaade ederseniz burada kapatıyorum. Takipte kalın. Abone olmadıysanız tabii abone olursanız beni sevindirirsiniz. Gurur duyarım. Hepinize Sırbistan'dan kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Sağlıcakla kalın diyorum. Benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.